Orası size mezar olacak Sungurlar. Zavallı Sungurlar.
Neşet Baba, ağzına bir lokma koymadın. Ne var bu televizyonda bu kadar?
Siz keyfinize bakın.
Tuzak bu. Çabuk olun. Hemen.
Demek ki film buraya kadarmış.
Oğlum yesene.
Oğlum yesene. Ye hadi.
Film çekiyorsun ha?
Niye huysuzluk ediyorsun?
Beynini sergiye çıkarırım lan senin.
Ye. Ye hadi ye.
Buyurun.
Hadi huysuzluk etme ye. Niye yemiyorsun?
Afiyet olsun. Başka bir şey ister misiniz?
Ye hadi.
Kim bu adam?
Kimleri görüyorum? Bu ne güzel sürpriz.
Hadi yut bakalım pehlivan.
Neşet Baba. Beyefendi uzatınca yedi bizimki.
Hanımefendi. Neşet Bey eski dostumdur. Eskiden de böyleydi. Ne yemeği bilirdi, ne de yedirmeyi. Yok kusura bakma, sormadan yedik ama.
Afiyet olsun, buyur.
At sevdası başlamış sende duyduğuma göre.
Neşet baba, ata mı biniyorsun sen?
Yok. Bilmiyor da hevesi var diyelim. Bulsa biner ama at gelmiyor Neşet'e.
Uzatma aslan.
Yalan mı Neşet? Ata bineceğim diye ağlanıyormuşsun. Ama o ata zor binersin. Ama bir sor. Niye binemezsin? Sor.
Niye?
Bak. Biz o atı ta bin sene evvel Orta Asya'dan getirmişiz. Gözümüz gibi bakmışız. Tımarını yapmışız. Yemini suyunu eksik etmemişiz. Bir de bu at Ahmet Yesevilerin, Hacı Bektaşların, Mevlana'ların diyarında otlamış. Huyu değişmiş tabii Neşetçiğim. Ama sen diyorsun ki bu ata ben bineyim. Koşmasın ama havlasın.
Allah Allah, kim bu ya?
Şimdi at havlar mı? Köpekten de at olmaz.
Allah Allah.
Ne yapacağız peki?
Ne yapıyor bu ya?
Avucunu yalarsın. Bak, limon da sıktım. Müsaadenizle. Bu seferlik senin ayağına geldim Neşet. Bir dahakinde sen geleceksin ayağıma. Ama yalvarmaya.
Eninde sonunda seni saklandığın yerden çıkaracağım aslan. Kafanı kendi ellerimle keseceğim.
Kusura bakma. Bu başı Cenab-ı Hakk'a söz verdim. Sen benim sözümü bile kesemezsin Neşet. Aklını başına al. Şu televizyonun sesini açın bir bakalım.
Sayın seyirciler, emniyet ve istihbarat birimlerinin koordineli çalışmaları sonucunda Ateşe'ye yapılan suikast girişimi başarılı bir şekilde atlatıldı. Planlı bir operasyon yürüten güvenlik güçleri söz konusu suikasti herhangi bir can kaybı olmadan bitirmeyi başardı.
O bakımdan.
Seni...